Herkese selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Koca bir bardak kahve ile güne giriş yapıyorum tabii ki. Saat daha çok erken. Azra'yı dershaneye gönderdim. sekiz buçukta inmesi gerekiyordu. Sonra Duru'yla kalktık da birazdan çay demleyeceğim. Kahvaltı yaparız. Hava bugün çok güzel. Bakalım belki bugün çarşılara da inerim kızlarla. Daha karar vermedim. Önce kahvemi içeyim, sonra güzel kahvaltımızı yapalım.
Tekrardan bir türlü bitmeyen evime hoş geldiniz. Şu anda elektrikçiler var, ölçüler alınıyor. Bütün prizlerin yerleri değişiyor. Daha önce söylemiştim size videomda. Bakın hepsi aynı hizada olacak. İptal olacak hatlar var. Onlar belirlendi. Gereksiz olan prizler kaldırılıp yerine gerekli yerlere prizler yapılıyor. İşte fırın arkasıdır, dolap arkasıdır, ekstra masa yanıdır. Benim koydurmak istediğim yerler vardı. Onlar falan ölçüldü. Şu anda iki kişi çalışıyorlar. Kablolar, her şey, malzemeler alınmıştı. Dünkü videoda size göstermiştim zaten. Bakın hepsi böyle bel hizasında olacak. Tam da böyle yeni evlerde olduğu gibi aslında olması gereken buydu. Görüyorsunuz eskiden hep böyle farklı farklı yerlerde ya da tepelerde hiç aynı hizada değildi mesela, gördüğünüz gibi aynı hizaya yerden bir metre yüksekliğe yapılıyor. Hepsinin yeri belirlendi. Bir yandan da elimle de gösteriyorum size. Burada dış ses yapmak zorunda kaldım. Çok ses var evin içinde çünkü. Matkap çalıştığı için. Ramiz de küçük e, tuvalete devam ediyor. İki tane elektrik ustamız var. Cumartesi, pazar komple buradalar zaten. Yukarıdan hatlar böyle aşağıya inecek. Televizyon ünitesinin olduğu yerde karşıdan baktığınızda kötü görüntü olmaması için tek bir yere toplanıyor. Bakın üçlü kutu yapılacak. İptal olanlar zaten belirlendi. Ekstradan da yine e, iki tane eklenecek oraya. Burada da anahtarla e, priz yan yana aşağıya alınacak yine böyle bir metre yerden bir metre yüksekliğe. Şimdi yatak odasındayız. Ekstra yan tarafa priz koydurdum. Yatağı buraya koyacağım ya. Bir de böyle kapının yanına anahtarıyla ekstra yine süpürge çalışırken kullanmak için priz eklenecek. Ustamızla birlikte yerleri belirledik, karar verdik zaten. Yenge dedi şu anda ne yapmak istiyorsan bana onu söyle. Nereye koy, ne, nereye ne koydurmak istiyorsan onu söyle dedi. Onları ekledik beraber. Çalışmalar devam ediyor. Pazar günü de devam edecek. Zaten bittikten sonra da gösteririm size.
Geldim, şu saçımı başımı toparladım. Biraz yüzüme renk gelsin diye bir şeyler sürdüm. Günlerdir perişan haldeydim. Perişan demeyeyim de bu ara hiç makyaj falan yapasım gelmiyordu. Neyse hazırlandım. Saat üçe geldi. Çarşılara yeni iniyorum arkadaşlar. Hem işim var hem de pazara uğrayacağım. Dolap bomboş. Sebze alışverişi yapmam lazım. Ee, alışveriş işleri bana bakıyor hafta sonları biliyorsunuz. Allah'tan hani Rıza'yla gidiyorum, o beni bekliyor falan filan ama bugün Rıza'cığım da yok. Maça gitti. Salonda maçlar varmış.
Ee, akşam dedi sekizi bulur dedi. Neyse bugün kendim taşıyacağım yani. Çarşambaya ertelemedim. Aslında hani buralardan alıyorum, manavdan falan ama biz genel olarak herhalde bizim aile, bizim sülale diyeyim, hepimiz pazar gezmeyi seviyoruz. Ne bileyim pazar alışverişi hoşumuza gidiyor. Böyle dolaşıp almak falan. Yoksa manavdan git al gel yani. Hem de daha mı iyi oluyor? Gerçi pazarlar da uygun değil artık şimdi. Manavlar eskiden evet manavdan almak pahalı geliyordu ama her neyse gündüz gördünüz. Kahvaltıdan sonra eve geçtik. Ee, iki gün işleri var elektrikçilerin. Yarın akşam falan, yani yarın akşamı bulmaz herhalde bitiririz dediler. Ee, sonra da işte duvarlar kaldığı yerden devam edecek. Şu evin duvarlarının boyasının bittiği günü Allah'ım bana göstersin gerçekten. O evi öyle inşaat halinde gördükçe bir an insan hiç bitmeyecek zannediyor. Ee, bir iki takipçim vardı evi tadilatta olan. Onlar bitirdiler bile benim üstüme. Böyle konuştuğum insanlar var. Ee, evlerine yerleştiler bile ama biliyorsunuz bizim bir yirmi beş gün bir kaybımız oldu. Yani talihsizlikler oldu. Biliyorsunuz zaten takip edenler. Neyse kaldığımız yerden devam. Şimdi gidelim. Giyim pazarına girer miyim bilmiyorum ama yiyecek pazarı, çarşıda bir iki yere gireceğim. Yine eve gelmem dört dört buçuğu bulur. Ee, öyle kızlarla evdeyiz. Şimdi onları babaannelerine bırakacağım da kafam rahat bir şekilde pazarı gezeyim. Artık çarşıda görüşürüz.
Saat dörde geldi. Vallahi çarşıya yeni inebildim. İşte kızları falan ayarladım. Şimdi direkt e, pazar tarafına geçeceğim. Bayağı bir akşam pazarına kaldım yine. Saat dört buçuğu geçti. Neyse zaten hemen alacaklarımı alırım. Soğanım var, sekiz liraymış. Dolma biber yirmi beş diyor ama bir de iç tarafa bakayım. Bir kilo alayım abla. Şöyle barbunya alacağım, elli liraya düşmüş. Koyamadık buzluğa ama kırk liraya şöyle kızılcahamam fasulye diyor da bir de iç tarafa bakayım. Fasulye de alacağım çünkü. Salatalık sert. Şöyle biber alayım. Pırasa nasıl? Pırasa alayım aynen. Biber aldım da. Bakın reçellik incir. Saat beş buçuk eve geldim. Çarşı tarafına geçmedim çünkü pazara geçindim zaten. Aslında çarşıda da işlerim vardı ama neyse pazartesi inerim diye düşündüm. Acelesi yok. Şöyle muz aldım. Üzüm aldım. Rıza bu ara o kadar çok üzüm yiyor ki. Geçen almıştım manavdan, bitirmiş.
Yani bana sıra gelmedi bir de. Çocuklar üzüm pek zaten yemiyor da. Biraz daha üzüm aldım. Muzu bayağı aldım. Beslenmeye de koyuyorum. Limon aldım. Biraz domates aldım. Erik domatesi. Ee, az aldım onu, iki kilo kadar evde de var çünkü. Barbunya elli liraydı. Onu temizlerim akşam. Sıcak simit var. Taze odun ekmeği aldım iki tane. Pırasa kestirdim şöyle bir kilo. Daha sonra yarım kilo sivri biber aldım. Çok almıyorum. Kalanı kötü oluyor. Patlıcan aldım. Bu ara böyle karnıyarık istiyor canım. Karnıyarık yaparım hafta içi. Dereotu maydanozum var. Dolma biberim nerede acaba? Aa, dolma biberim vardı bir yerde benim. Bak görüyor musun? Nerede acaba? Şurada fasulyem var. Aa, dolma biberim yok. Görüyor musun? Acaba neyi, nerede unuttum onu ben? Tüh, üzüldüm şu anda. Bir kilo dolma biber almıştım. Bir yerde düşürmüş olamam. Ya aldığım yerde unuttum. Bak ya. Hala aramam yalnız. Yok işte ya, nesini arıyorsun? Yok ya, ama şaşırdım. Ekmekçide mi bıraktım acaba? Orada bir ara poşetleri yere koyduydum. Neyse. Çıkacağı varmış. İnşallah böyle ihtiyacı olan birinin eline geçmiştir de pişirir yer artık. Pazardan aldıklarımı yerleştirdim. Neyse dedim, e, şoktan da alacaklarım vardı. Onları da üşenmeden alıp geleyim dedim. Şöyle yumurtam bitmiş. Son bir tane var dolapta. Yumurta aldım. Nutella'mız bitmişti. Kızlara yine böyle tost ekmeğiyle sucuk aldım. Kaşar peyniri evde var da beyaz peynirim çok azdı. Bu sefer Sütaş'ınkini aldım. Bime, yani BİM tarafına çıkmadım. Bir tane süt aldım. Bulaşık deterjanı. Şu, ben şunu kullanıyorum da buna niye bu kadar yüz dokuz lira oldu bu bilmiyorum. Bir ara seksen dokuzlardaydı. yüz dokuz lira olmuş. Okul için şöyle yine sütler, meyve suyu. Şunları da Azra'ya alıyorum. Dershaneye giderken, e, şey yapıyor. Çantasına böyle atıştırmalık atıyor. Bazen vakti olmuyor, okuldan geliyor hemen bir tane kek yiyor ya da Coco Pops yiyor, öyle gidiyor dershaneye. O yüzden onları evde bulunduruyorum ara ara. Şimdi ne yapacağım? Valla Rıza gelene kadar bir kahve içebilirim.
Pazar gününden selamlar arkadaşlar. Valla saat bir buçuk oldu. Ancak gelebildim. Bugün devam ediyorum. Zaten hafta sonu iki günlük video çekiyorum biliyorsunuz. Kahvemi yeni aldım elime. Ortalığı toparladım. Yemekleri koydum. Rıza bugün e, mesaide. O sabah sekiz buçukta gitti. üç dört gibi gelecek. Azra deneme sınavına gitti. O da birazdan gelir. Duru'yla evdeyiz. Biraz evi toparladım dediğim gibi. Ondan sonra dedim ki erkenden yemek işimi halledeyim. A V M'ye ineceğim ben bugün. Ee, Rıza dedi ben geldikten sonra inersin Elif dedi. Azra ile ineriz belki, bilmiyorum.
Böyle başka bir şey yapmayacağım. Hava yağmurlu. Dün geceden beri yağıyor. Böyle evin içi karanlık. Kapalı yani. Dün akşam vallahi hiçbir şey yapmadım. Yemek yedik, çay içtik. Ondan sonra ben işte e, Azra duşa girdi. Peşine ben girdim. Oraları temizledim derken artık ondan sonra dinlendim. Dedim yarın devam ederim. Saçım dökülüyor gene. Neyse. <laughs> Dün şey yaptım saçıma. Ünsal abi bana keratin bakım vermişti. Onu sürdüm. Güzel üç dört saat beklettim. Ondan sonra banyoya girdim. Yumuşacık yaptı saçlarımı. Böyle kuaförde o kendi sattığı ürünlerden vermişti bana keratin bakım. Böyle yağ gibi bir şey. Aynen, e, bakım yağı gibi bir şey. Onu sürüp beklettim. Güzel oldu ama yumuşacık oldu. İster istemez bu saç şey istiyor zaten. Bakım istiyor biliyorsunuz. Neyse şunları atayım. Yemeklere bakayım. Kahvemi içeyim. Biraz daha yine buluşuruz bakalım.
Bugün de yemek olayını hallettik. Altlarını kapattım. Azra geldi şimdi hatta dershaneden de sıcakken hemen yer. Şöyle yeşil mercimek yaptım. Bugün canım böyle bunu istedi. Maydanoz doğrayınca çok yakışıyor bu arada. Eğer erişte yoksa böyle şehriye katıyorum. Burada ne var? Pırasa yemeğim var. Pırasa erken bozulduğu için bunu dedim pişireyim bugün. Diğerlerini hafta içi yaparım dedim. Ay güzel görünüyor. Şöyle bir karıştıralım da dinlensin bakalım. Böyle canlar. Bugün vallahi başka bir şey yapmayacağım. Saat beş buçuğu geçti. Tadilattaki eve gidiyorum. Rıza orada da. Çöpleri ayarladım. Şuna bakın ya. Allah'ım. Bu kadar çöp çıkan bir ev. Her gün böyle çöp atıyorum ya. Vallahi billahi.
Aslında A V M'ye gidecektim ama yağmur gelince vazgeçtim. Sonra Rıza da elektrikçilerin yanına geçti işten gelince. Şimdi bir onlara bakacağım ben de.
Evet, eve geldim arkadaşlar. Burada yine ses var birazcık. O yüzden dış ses yaptım. Bugün kablo çekme işlemi var burada. Hatlar yenileniyor ya. Dün e, kırma dökme işi yapılmıştı. Rıza'da çıkan çöpleri hatta süpürüyor, evi temizliyor. Şu an mutfakta çalışıyorlar. Bakın çok güzel siyah boruyla toparlamışlar kabloları.
Hem de iyi oldu. İçimiz rahat etti. Bütün tesisat yenilenmiş oldu. Buralar tabii alçılanacak. Sıvı atılacak buralara. Rıza'cığım çalışmaya devam ediyor. İşten geldi ama e, dedi ki Elif çuvala pislikleri toparlayalım. Onları çöpe çıkaralım dedi. Arkadaşıyla birlikte yapıyorlar. Ustalar şu anda mutfakta ya. E, evde elektrik olmadığı için şu anda ışık kullanıyorlar. Yarın da sıva ve alçılama işlemi devam edecek. Yatak odası da bitmiş gördüğünüz gibi. Böyle kabloyu uzatmışlar. Buralar karışıyor yani anlayacağınız. Buradan hatta hat çekmişler anladığım kadarıyla.
Geldim eve, Rıza postaladı beni. Sen de eve git, ben birazdan gelirim, ne yapacağım burada dedi. Evde karanlık ya, biraz bakındım onlara. Şu üstümü çıkartayım, hep ıslandım. Yağmur fena geldi, gök gürültüsü falan o biçim. Şoka uğradım yine, eksiğim bir şeyim vardı. Kız hiç eksiğim bitmiyor. Ben her gün her gün sanki böyle bir eksik için bir şeyler alıyorum. Bilmiyorum yani ne olacak. Neyse şunu çıkarayım da çayın yanına ben kurabiye yapacağım. Ama çekmeyeceğim size, elmas kurabiye yapacağım çünkü bildiğiniz bir şey artık. Ee, canımız istedi. Azra da çok seviyor. Yarın okula da götürecek.
Tam eve attım kendimi. Dışarısı karıştı. Tam zamanında gelmişim vallahi. Baksanıza. Şurası da ses yapıyor şeyde. Yağmurlu havalarda hava yapıyor orası. Gurul gurul ediyor. Aynı böyle acıkırsın da miden guruldar ya. <laughs> Neyse ben kurabiyemi yoğurayım da şurada bir güzel kahveyle kurabiye keyfi yaparız. Hemen elmas kurabiyemi yaptım canlar. Birkaç kere yaptığım için kanalda çekmedim. Fırında çalıştırdım. Doğru pişmeye gidiyor. Ya bunu çok seviyorum ben. on beş dakikada pişti kurabiyeler. Üzerine böyle yerken Nutella mis. Hatta şimdi kuzenim Özlem yazdı. Geçen yapacaktı bunu. Araya başka tarifler girdi onun. O da maşallah mutfakta boş durmadığı için. Şimdi yazmış ben de yapayım diye. Ona yazdım tekrar. Hemen yapıp deniyorsun bunu kuzen. Vallahi ne bileyim ya seviyorum. Azra da bunu çok seviyor. Geçen yarısını onlar yediler zaten. Çayı demledim. Şöyle yiyeceğimiz kadar kurabiyeyi de Nutella koydum. Ee, yersek yine koyarım zaten. Şöyle bakın yoğurt kabına. Saklama kaplarım var tabii ki de. Yoğurt kaplarım da var böyle yıkanmış. Ee, çikolatasız olanları buna koydum. Yedikçe koyarız diye. Bayatlamasın diye dursun burada. Vallahi var ya bir tane yedim böyle. İki tane Duru aldı. iki tane Azra aldı.
Nasıl güzel bir şeysin sen. Nasıl güzel bir şeysin. Hele bu havalarda çayla birlikte. Çay faslına geçmeden Durucuğumun kalan ödevi vardı. Birazcık yazma ödevi. Onu yazıyoruz. Artık daha güzel yazıyor ablaları. Siz biliyor musunuz Durucuğun, Durucuğumun yazılarını? Artık A'lar düzeldi, E'ler düzeldi. Değil mi Minnoş? Şimdi ne yazıyoruz?
Ee, bilmem.
Bilmem değil mi? Şimdi söyledik heceleri.
Anne unuttum ya.
Ama ne yazdığımızı biliyorduk anneciğim. Karıştırma. Hadi bak en baştan okuyalım. İlk ne yazdık?
El.
Tamam. Sonra ne yazdık?
Neydi?
Neyle başlıyordu? A.
A.
Al.
As.
<laughs> Ne yazmışız?
Al.
Burada ne yazmışız?
Le.
La.
Le.
La, le.
Le. Tamam.
Evet.
Le.
Bunları şimdi ezbere, ezberleyerek yazmaya çalışıyoruz.
Ben şimdi ne yazacağım?
Şimdi e, ne yazacağız biliyor musun? Elle. Elle yazacağız.
Elle.
Saati on yaptık arkadaşlar. Ödev faslından sonra tabii bir çay faslımız vardı. Kurabiyeler harikaydı da şöyle dört tane kaldı burada. Yedik Azra'yla. Rıza zaten kakaolu yemiyor. Duru da Nutella sürmediklerimden yiyor. Yani sade yiyor. Üstüne çikolata sürdürmüyor. Onlar burada dursun. Canımız çektikçe yeriz. Bu ara iştahım açık artık, bu sinirden mi, stresten mi, üzüntüden mi her şey üst üste geldiği için iştahım fazlaca açıldı. Ne bileyim bir şeyler yemek istiyorum, kafamı dağıtmak istiyorum, düşünmek istemiyorum işte bu son yaşanan olayları falan. Ee, o mevzudan da bir haber yok bu arada merak edenler için. Ee, henüz bir haber yok. Geri gelen bir para da yok. Kendisine de ulaşamıyoruz. Hiçbir yabancı numarayı açmadığı gibi ortada da yok dolandırıcı. Yani polis ilgilenecek zaten, onu o ilgileniyor. Öyle onu da yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Tabii düşünmemeye çalışıyorum ama insanız işte, insan düşünüyor, aklına geliyor, illaki konusu çıkıyor falan. Ee, bir anda unutulmuyor yani bu yaşanan, yaşanılanlar. O yüzden bu ara böyle bir iştahım açıldı. Hayırlara gitsin. Ay şu da var ya, bir tuhaf yapıyor insanı. İnşallah bu iştah açıklığı çok uzun sürmez. Böyle arkadaşlar bir hafta sonu daha bitirdik. Bugün özellikle bir vakit geçmedi sanki. Aslında iş güç de yaptım, yemek de yaptım, eve de gittik geldik. Dün de aynı şekilde ama havadan mıdır işte ya da son olaylardan mıdır nedir? Bugün vakit geçiremedim. A V M'ye de gidemedim. Ee, yağmur bayağı yağdı. Hala yağmaya devam ediyor. Yarın ola hayrola. Yarın bakalım ne yaparız, ne ederiz. Yine burada buluşuruz. Ee, şimdi Azra yattı da Duru'yu bak yatmamak için şey yapıyor. Yastıkla örtü istedi buraya. Dedi ben burada uyuyacağım. Beni dedi yatağıma sonra koyarsın dedi.
Neyse bakalım. Televizyonun sesini iyice kıstım. Ee, o uyumaya çalışsın. Sabah inşallah sorunsuz kalkar. Böyle yazıları işte e, sürekli heceleri tekrarlayarak yazdırmaya çalışıyorum. Ne yazdığını bilsin, ezberde gelişsin diye işte Ela'dır, Lale'dir, La'dır, El'dir, Al'dır derken karıştırıyor çocuk. E'leri, A'ları falan karıştırıyor. Ee, yapıyoruz işte her akşam bir şeyler. Öyle bakalım. Yeni hafta, yeni bir ay. Bugün bir Ekim. Hepimize uğur, şans, mutluluk getirsin. Ekim'in sonunda evimde olmayı diliyorum. Hayırlısıyla Rabbim yerleşmeyi nasip etsin. Hepinizi de öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.